Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Bu videoda ne mi bulacaksın? Emülatörün mü kasılıyor? Oynayamıyor musun? Deliriyor musun? Yoksa oyunu mu sileceksin? Hiçbirine gerek yok. Emülatörde kasmaya son. Bu videoda sizlere bilgisayardan PUBG Mobile oynayanlar için emülatör kasma sorununu birlikte çözeceğiz. Video like ve bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer bir problem yaşarsanız, olur da aklınıza takılan bir şey olursa sormaktan sakın çekinmeyin. Yorumlara yazın. Ben yorumlara %100 dönüyorum. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar şimdi videomuzun iki safhası olacak. Birinci safha bilgisayardan yaptığımız ayarlar. İkinci safha ise emülatör programı üzerinden yapacağımız ayarlar olacak. Dostlarım ilk öncelikle videoya geçmeden önce size şunu sormak istiyorum. Şimdi dostlarım size vereceğim ayarlardan önce söylemek istediğim bir şey var. Eğer bilgisayarınızda sanallaştırma açık değilse, yani sanal sürücü açık değilse bu yapacaklarımızın hiçbirinin hiçbir anlamı yok. Öncelikle bilgisayarınızda sanallaştırmayı açmanız lazım. Görev yöneticisini açıyoruz. Buradan performansa tıklıyorsunuz gençler. Sanallaştırma etkin mi değil mi? Buna bir bakın. Eğer sanallaştırma etkin değilse yukarıda kart bırakacağım arkadaşlar. Sanallaştırma nasıl etkinleştirilir diye bir videomuz var. Oradan videomuzu izleyip öncelikle bilgisayarınıza sanallaştırmayı aktif hale getirmeniz lazım. Burayı bir geçelim. Şimdi gelelim ayarlara. Arkadaşlar başlata geliyoruz. Öncelikle çalıştıra geliyoruz arkadaşlar. Şuradan çalıştır yazalım. Buradan yüzde temp yüzde yazıyoruz. Tamam diyoruz. Temp dosyası geliyor arkadaşlar. Burası komple çöp. Hiçbir anlamı yok. Burayı siliyoruz. Deli yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi diğer bir yönteme geliyorum. Tekrardan görev yöneticisini açıyoruz. Görev yöneticisine geliyoruz arkadaşlar. Ayrıntılara tıklıyorsunuz. Buradan Android Emulator N var görüyorsunuz. Öncelik ayarla diyoruz. Burada normal olarak gelecek. Buradan yükseği seçiyoruz. Yani diyoruz ki ben Android emülatörü kullandığımda öncelik ver kardeşim. Gerisi arka plana geçsin. Bütün eforumuzu buraya veriyoruz. Aynı şekilde APP markete geliyoruz. Çok önemli değil ama buraya da öncelik atayabiliriz. Öncelik ayarla diyoruz ve yüksek diyoruz. Burayı da öncelik vermiş oluyoruz. Diğer bir yöntem, sağa tıklıyoruz. Özelliklere geliyoruz. Buradan uyumluluğa tıklıyoruz. Tam ekran iyileştirmeleri devre dışı bırak. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağıdan bu programı yönetici olarak çalıştır diyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. APP markete geliyoruz. Yine aynı özellikler diyoruz. Uyumluluğa geliyoruz. Tam ekran iyileştirme devre dışı bırak. Bu programı yönetici olarak çalıştır diyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Bilgisayar tarafında yapacağımız diğer bir ayara geçiyorum. Ben Windows 11 kullanıyorum arkadaşlar. Buradan bu bilgisayarı tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Hemen hemen yakındır özellikler. Windows 10'da hemen hemen yakındır. Buradan Gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyoruz. Performans, görsel efektler, işlemci zamanlaması, bellek kullanımı ve sanal bellek. Buraya ayarlara tıklıyoruz. Ya bilgisayarım iyi olduğu için arkadaşlar ben buraya özellik kullanıyorum. Siz şöyle yapacaksınız. En iyi performans için bilgisayarı ara diyeceksiniz. Tamam, burası çok önemli. En iyi performans için bilgisayarı ara diyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve devam ediyoruz. Dostlarım, bilgisayar tarafında yapacağımız ayarlar bu kadar. Şimdi gelin emülatöre geçelim. Emülatör üzerinden yapacağımız ayarlara gelelim. Şimdi arkadaşlar ben GameLoop kullanıyorum. Bu arada ayarları GameLoop için veriyorum sizlere. Şimdi GameLoop'a geliyoruz. Şurada bir çizgi var, görüyorsunuz. Buraya tıklıyorum arkadaşlar. Tıklayamadım. Şimdi dostlarım uygulamaya geliyoruz. O çizgiden tutup yavaşça aşağıya çekiyorsunuz. Ya tam köşesinden tutup aşağıya çekiyoruz. Ayarlara geliyorsunuz. Ayarlardan uygulamaya geliyorsunuz. PUBG Mobile'i buluyorsunuz burada. PUBG Mobile'i buldum. Depolamaya geliyorsunuz. Burası şu an hesaplıyor. Bakın hesapladı zaten direkt. Ön bellek var. Burada ön belleği temizliyorsunuz. Ben de en son temizlediğim için zaten bir şey yok. Ön belleği temizliyorsunuz ve geçiyoruz bu kısmı. Şimdi arkadaşlar GameLoop üzerinden yapacağımız ayarlardan bahsedeceğim. Birçok herkes farklı şeyleri anlatmış ama ben size en doğru bilgiyi vereceğim. Dostlarım videoyu atlatmadan izleyelim. Çok önemli. Tam anlamıyla performans almak istiyorsak mutlaka tamamını izleyelim. Şimdi 3 noktaya tıklıyoruz. Şu anda ikinci kısımdayız arkadaşlar. Burası ikinci kısım. Emülatör ve oyun içi ayarlardan bahsedeceğim size. Bu arada emülatörünüz güncel değilse mutlaka güncelleyin arkadaşlar. Burası da çok önemli. Şimdi ayarlara geliyoruz. Herkes farklı farklı anlatmış. Ben size en doğru ayarları söyleyeceğim arkadaşlar. Motor ayarlarına geliyorsunuz. Şimdi motor ayarlarına gelmeden önce Windows'un arama kısmına geliyorsunuz. DX Diag yazıyorsunuz arkadaşlar. DX Diag yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Açılmasını bekleyelim. Geldi. Niçin açtım bunu arkadaşlar? Burada bilgisayarınızın özellikleri hakkında bilgi alıyorsunuz. Yani buraya bakıp buna göre ayar yapacağız. Bura çok önemli. Şimdi neymiş bizim sürümümüz? Ya burası var ya, OpenGL, DirectX Otomatik. Benim sürümüm DirectX 12. Yani ben burada neyi seçeceğim? DirectX Plus seçeceğim. Eğer sizin burada ekran kartınıza bağlı olarak OpenGL yazıyorsa OpenGL'i seçin. Ben DirectX olduğu için burası DirectX seçiyorum. Şu tikleri görüyorsunuz zaten. Oluşturma ön belleği etkinleştir tikli. Genel render ön belleği zorla tikli. Ayrık grafiklerin öncelikli olarak kullan. Yine aynı şekilde tikli. Render optimizasyon aç. Orası da tikli. Dikey senkronizasyon etkinleştir işaretli değil. ADB hata ayıklaması işaretli değil. Sistem yetkilendirmesi işaretli. Devam ediyorum. Şimdi dostlarım kenar yumuşatma ayarları var. Burayı siz kapatıyorsunuz. Eğer bilgisayarınıza güvenmiyorsanız, bilgisayarınız hafiften bir tık Bir kıtır da olsa kötüyse lütfen onu kapatalım. Burası çok önemli. Eğer burayı aşırı ya da denge yaparsanız eliniz silahla uzaklara baktığınızda oyun uzakları size göstermeye çalışıyor. Yani evlerin kenarlarını düzgünleştiriyor. Ağaçları düzgünleştiriyor. Bu da ne oluyor haliyle? İşlemcinizden, RAM'inizden yiyor. Yani siz bunu eğer bilgisayara güveniyorsanız aşırıya çekin. Grafik ayarları düzgün bir şekilde oynamak istiyorsanız aşırıya çekin ya da dengeye çekin, oynayın. Bizim konumuz ne? Kasmadan oyun oynayabilmek. Burayı kapat yapıyorsunuz dostlarım. Bellek ayarları kısmına geliyoruz. Kesinlikle otomatik yapmıyoruz. Şimdi bellek ayarlarını şu şekilde yapıyoruz. RAM'inize göre bellek ayarı yapıyorsunuz. Benim bilgisayarım RAM'i 16 MB. Ben buradan bellek ayarına gelip 8 MB'i seçtim. Çünkü 16 MB benim RAM'im var. Yarısını buraya aktar diyerek devam ettim. Eğer sizde burası 8 MB ise siz bunu 4'e çekin, 2'ye çekin. Çünkü amacımız burada kasmadan oyunumuzu oynayabilmek. İşlemci ayarlarına geliyoruz. Benim bilgisayarım 12 işlemcili. Sizinki de eğer 12 ise bunu 8'de oynayabilirsiniz. Eğer 8 ise 4'e çekin, 4'te oynayın. Burayı da bu şekilde geçiyorum. Çözünürlük ayarları. Burada çözünürlük ayarları arkadaşlar çok önemli. Sizin bilgisayarınız yani ekran kartınız hangi çözünürlüğü destekliyorsa burayı da aynı şekilde uyarlamanız lazım. Bunu nasıl anlayacağız? Görüntü ayarlarına tıklıyoruz. Görüntü ayarlarından bakın ekran çözünürlüğü kısmı var. Görüyor musunuz? Benim 1920-1080 önerilen ayarım. Benim önerilen ayarım neyse yani ekran büyüklüğüm. Şimdi 1920-1080 şeylerden bahsediyor. Hani yani benim bilgisayarım 1920'ye 1080 piksele ait. Siz oyunu da bunu aynı şekilde uyarlıyorsunuz. Yani 1920'ye 1080 yapıyorum. Seninki 1024 576 ise o şekilde yap. Eğer tam tersi 1280 720 ise sen de 1280 720 yap. Ekran DPI. Arkadaşlar burası da çok önemli. Ekran kartınız belli bir seviyede, yani ne demek istediğimi siz gayet iyi anlıyorsunuz. Buradaki ayar çok önemli. Ekran DPI'yi grafik kalitesini ciddi anlamda etkiliyor. Ben bunu maksimumda kullanıyorum. Benim ekran kartım iyi olduğu için ben burayı 480'de oynuyorum. Sizler 120'ye çekin, 160'a çekin ki bilgisayarımız oyun oynarken kasılmasın. Buraya gerek yok. Buraya hiçbir şey yapmıyoruz. Model ayarları burayı da atlıyoruz. Oyun ayarlarına gelelim arkadaşlar. Şimdi dostlarım burada eğer bilgisayarınız ekran, bakın ekran kartı özelliklerinden bahsediyor. Eğer GTX 660 üzerinde bir grafik kartınız varsa buraya tıklayın. Eğer GTX 1060 üzeri bir ekran kartınız varsa Ultra HD 2K olarak oynayabilirsiniz. Evet dostlar, eğer bilgisayarınız bu iki ekran kartı birinin üzerinde veya altında değilse yapmanız gereken SD 720 piksel varsayılan netlik, bu şekilde ayarlayıp oyuna devam edin. Oyun kalitesine geliyorum şimdi. Kesinlikle otomatik yapmıyoruz. Burayı akıcı işaretliyorsunuz. Akıcı şekilde oynuyorsunuz.
Tekrar söylüyorum, eğer ekran kartınız GTX 1060 üzeri bir ekran kartıysa tabii ki HD'de oynayın. Zaten bilgisayarınız yeterli performansı burada sağlayacaktır. Şimdi FPS'e geldiğimizde ise burayı varsayılan olarak işaretliyoruz. Daha sonrasında ise burayı kaydet deyip artık oyun içindeki ayarlarımıza geçebiliriz. Kaydet diyoruz ve oyun içi ayarlara geçiyoruz. Ayarlara geçmeden önce size bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi şuraya tıklıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Buraya tıklıyoruz. Biraz önce ayar yaptık ya, orada ayarı ne yaptıysak, yani benim gibi 2K yaptıysanız burayı da 2K yapıyorsunuz. 1080 yaptıysak burayı da 1080 yapıyoruz. Buraya dikkat edelim. Burası da çok önemli. Şimdi oyun içi ayarlara gelelim arkadaşlar. Şunu tam ekran yapayım ben. Oyun içi ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Grafikleri tıkladınız. Burayı mutlaka akıcı yapıyoruz. Çünkü bilgisayarımız yüksek FPS'te oynamak istiyorsak burayı mutlaka akıcı yapacağız arkadaşlar. Şimdi alt tarafı göstereceğim size. Kare hızlarından bahsedeceğim. Eğer iyi bir bilgisayarınız varsa mutlaka 90 FPS oynayın. Çünkü FPS bakın çok önemli. Yani diyorsun ya ben ateş ettim senden önce gördüm lan sen nasıl ölmezsin falan. Sen şimdi adam 90 FPS oynuyor, sen 30 FPS oynuyorsun. O seni daha önce görüyor. Yani FPS şudur arkadaşlar. Kare hızı yenileme oranıdır. Yani saniyelik görüntülenme hızı. Yani adam 90 FPS bir oyun oynuyorsa 90 FPS'te seni daha önce görüyor. Sen 30 FPS'te gidiyorsun. Ben ateş ettim sanıyorsun ama adam 90 FPS olduğu için seni daha önce görüyor ve seni öldürüyor. Şimdi bu FPS'i nasıl göreceğiz? Ondan da bahsedeyim. Kare işareti var ya, dikdörtgen kare. Buna tıklıyorsunuz. Kare hızı var. Kare hızını göster. Kare hızını göster deyip kare hızını artık görebilir. Şimdi kaçmış? 25 FPS'te. Tekrar ayarlara geldim. Grafiklere tıkladım. Bakın ben HD aşırı oynuyorum. Ben görüntü kalitesi benim için çok önemli. Videolarımı HD olarak çekiyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Ben görüntüye <laughs> önem verdiğim için HD'de oynuyorum. Ama siz mutlaka bunu akıcıya çekiyorsunuz arkadaşlar. Düşük yaparsanız 15-20 arası FPS alırsınız. Ortaya getirirseniz 20-30 arası bir FPS'iniz olur. Yüksekte oynarsanız 40-50 arası bir FPS'e sahip olursunuz. Aşırı yükseğe alırsanız 50-60 arası bir FPS'iniz olur. 90 FPS'e çekerseniz direkt zaten 90 FPS'te oynarsınız arkadaşlar. Stile geldiğimizde ise sinematik ve gerçekçi size kesinlikle tavsiye etmiyorum. Burayı renkliye getirin arkadaşlar. Renkli kalsın. Düzgünleştirme yapmıyoruz. <laughs> Eğer düzgünleştirme yaparsanız kare hızı ciddi anlamda düşeceği için, uzak mesafeleri düzgünleştirmeye çalışacağı için bilgisayarınızda ciddi anlamda kasılmalar olacaktır. Burayı kapatıyoruz. Parlaklığı ben %120'de oynuyorum. Siz de %120'ye çekebilirsiniz. Standart dışı ekranlara dokunmuyoruz. Grafikleri otomatik ayarla. Burası kesinlikle kapatta kalacak arkadaşlar. Onun haricinde size söyleyebileceğim başka bir şey yok. Bu efektler, nişangahlar falan bunlar çok etkilemiyor. Şimdi dostlarım, emülatör kasma problemiyle alakalı yapılabilecek bütün ayarlardan sizlere bahsettim. Umarım faydalı olur. Umarım bilgisayarınız kasmadan oyun oynayabilirsiniz. Eğer bana sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlarda bahsedin. Elimden geldiğince sizlere geri dönüş yapacağım.
Videoyu buraya kadar eğer izlediysen, hala like atıp bize abone olmadıysan lütfen bize like atıp abone olup bize destek vermeyi unutma. Bu ve bunun gibi videoları görmek istiyorsan bize abone ol ve takipte kal. Birbirinden eğlenceli videolar atıyoruz sizler için. Çok yakında bir UC çekilişi yapacağım. Bir kişiye Royal Pass hediye edeceğim. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Kasmalara son diyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.